Hocam, IELTS Speaking Part iki'de not almalı mıyım?
IELTS Speaking Part iki not alınması gereken bir bölüm. Ee, size hazırlanmanız için bir dakika süre veriliyor. Ee, peki nasıl not almalıyız? Bir defa sınav esnasında önünüzde mutlaka not almak için kağıt ve kalem oluyor. Burada öncelikle ne yapmamanız gerektiğini söyleyeyim. Kesinlikle cümle yazmamalıyız. Çünkü cümle yazarsak belki maksimum iki ya da üç cümle yazabiliriz hazırlık sürecinde. Bunları söylememiz de yaklaşık yirmi saniye, otuz saniye sürer. Sonra bir buçuk dakika ığlamaya başlarız. Dikkat edin, öğrencilerin İngilizce konuşurken ığlamalarının en büyük sebebi bir sonraki cümlede ne söyleyeceğini düşüneceği içindir. Ben ona aslında motor sesi gibi beynin sesi diyorum. Ee, I like shopping but uh, diyerek sürekli bir sonraki cümlesini düşünüyor. Ne yapmalıyız peki hazırlık sürecinde? Keywordlerle bir outline çıkartmalıyız. Yani ben konuşmama şu ifadeyle başlayacağım, arkasından şöyle bir hikaye anlatacağım, bu hikayeyi şu noktaya bağlayacağım ve kapanışta da bunu söyleyeceğim. Bunları yukarıdan aşağıya bir akış gibi takip ederek, yani konu başlığı belirlemek gibi diyebiliriz. Konu başlıklarını koyup onu takip ederek iki dakika konuşmamız bekleniyor ortalama. O süreyi doldurmaya çalışmalıyız.